Davut bin Kesir Raki der ki İmam Ebu Abdullah Aleyhisselam şöyle arz ettim. Emir yani Kaim Mehdi isimlerinden çoktur. Kaim, El Kaim. Mehdi çok uzadı. Öyle ki kalplerimiz daraldı ve derin hüzünden dolayı ölüyoruz. Buyurdu ki bu zuhur daha ümitsiz ve hüzünün daha çok olduğu bir zamanda vuku bulacaktır. Artık diyor onlar çıksın perişan olduk diyorlar Mehdi.
Evet.
Diyor ki bu zuhur diyor daha da ümitsiz ve hüznün daha çok olduğu bir zamanda vuku bulacaktır. Mehdi Müslümanların en perişan oldukları işte bu ahir zaman Hicri 1400'dedir zuhuru.
Evet. İnşallah.
Said Nursi Hazretleri diyor 1400 sene sonra zuhur edecek bir hakikati asırlarında zannetmişler diyor. Sahabeler bile beklemişler Mehdi'nin çıkışını.
Evet inşallah.
1400 sene. Ama Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hesabın tam doğru yapılması için 8 ayrı hadis var. Tam açıklama. Diyor ki Peygamberimiz kainatın ömrü 7000 senedir. Bunun 6000'i geçmiştir diyor. Defaatle söylüyor bunu. Bir hesap yapılsın diye. Bir başka rivayette diyor ki 5600 yıl geçmiştir diyor. 7000'den 5600'ü çıkarttığımızda ne olur?
1400.
1400. Cübbeli diyor ki bundan hesap yapılmaz diyor. Kardeşim rakam veriyor peygamber sen hesap yapasın diye.
İnşallah. Evet.
Yani nasıl hesap yapılmaz? Bakın 7000 ve 5600 rakamları vermiş. İki tane rakam verilmiş. Hesap yapılması için değil midir bu?
Evet onun için.
Çıkarttığında 1400 kalır. Ve diyor sonunda kıyamet kopacak diyor bu tarihin sonunda diyor peygamber.
İnşallah.
Buradan anlıyoruz ki Mehdi Hicri 1400'e çıkacak. 1500'e kadar bir vakit var. 1500 ile 1600 arasında kıyamet kopuyor.
İnşallah.
Yani 1500'den sonra zaten ümmetin icabet ömrü bitiyor. Yok.
Evet.
Çünkü 1400'e kadar diyor zaten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Küsurat olarak 1500'e kadar devam ediyor. 1500'den sonra artık küsurat kalmıyor. Artık kıyamet bekleniyor.
Evet inşallah.
1545 yılında diyor Said Nursi Hazretleri kıyamet kopacak diyor. Bakın dediği doğru çıkıyor Said Nursi'nin. Ona güvensinler.
İnşallah.
Bir insan bir kere hata yapar değil mi? Yani insan hali olarak bir kere. Tek bir kere hata yapmamıştır yaptığı tarihlerde.
Maşallah.
Verdiği bütün tarihler doğru çıkmıştır.
Evet inşallah.
Hepsi.